Zaman geçiyor ve her şey değişiyor. Bu her zaman böyleydi. Ama yaşadığımız günlerde değişimin hızı geçmişe oranla akıl almaz boyutta arttı. Bugünlerde yaşadığımız baş döndürücü değişimi hafife alırsak, gelecekte yaşayacağımız dünya bizim için tanınmaz bir yer haline gelebilir. Gelecek adı sizi yanıltmasın. Gelecek dediğimiz şey durup durup ileride bir tarihte bir anda başımıza gelecek bir şey değil. Şu anda zaten geliyor. Şimdi yaşadığımız bu günlerde şekilleniyor. Geleceği göremiyoruz. Zaman makinemiz yok henüz. Ama gelecek bize kendini gösteriyor dersem çok da yanlış bir şey demiş olmam. Yapay zekadan bahsediyorum. Yapay zekadan ve teknolojinin varabileceği yeni aşamalardan. Yapay zeka hayatımıza hızlı bir giriş yaptı. Ve bu zeka formunun yaşamlarımızı kökten bir dönüşüme zorlayacağını artık rahatlıkla söyleyebiliyoruz. İyimserler yapay zekanın hayallerimizin ötesindeki imkanları ayaklarımızın altına sereceğini düşünüyorlar. Diğer tarafta yer alan kötümserlere göre ise yapay zeka türümüzün sonunu getirebilir. Tartışmalar şu anda bir sonuca varmaktan çok uzakta. Yapay zekanın türümüzün sonunu getirip getirmeyeceğini bilmiyoruz. Ama bazı şeylerin gerçekten de sonu olacağını biliyoruz. Birçok meslek yapay zekanın yükselişiyle birlikte düşüşe geçti bile. Yapay zekanın türümüz için bir tehdit oluşturacak seviyeye gelmesi en azından yakın gelecekte çok da korkmamız gereken bir tehlike olarak görünmüyor. Yapay zekanın yakın gelecekte karşımıza çıkaracağı asıl tehlike pek çok mesleğin tarihe karışması olacak. Bunun benzerlerini geçmişte de yaşadık. Geçmişteki pek çok meslek bugün artık yok. Ama şu anda önümüzde duran değişim çok daha hızlı ve sarsıcı olacağa benziyor. Bu yüzden gelecekten ve gerçeklerden uzak durursak varmak istediğimiz bütün hedefler bizden ışık hızıyla uzaklaşacak. Gelecekten ve gerçeklerden uzak kalmamak adına bugün gelin önümüzdeki birkaç on yılda kaybolması mukadder görünen mesleklere bir göz atalım. Gelecekte ortadan kaybolmaya mahkum meslekler deyince ilk akla gelenler insanların makineleri yönettiği işler. Taksi şoförlüğü, otobüs şoförlüğü, pilotluk gibi. Bu tür mesleklerin neden yok olacağını anlamak hiç zor değil. Çünkü makinelerin artık yönetilmeye ihtiyacı kalmayacak. Ulaşımda kullanılan makineler işlerini artık kendi kendilerine yapabilecek yeterliliği kazanıyorlar. Otomobiller yakın bir gelecekte artık kendi kendilerini sürebilecek hale gelecek. İsviçre'de sürücüsüz elektrikli otobüsler şimdiden kullanılmaya başlandı bile. Kamyon şoförleri de benzer bir kaderi paylaşacak. Şu anda tedarik zincirinde yer alan kamyon şoförleri hızla zincirin dışına çıkacak gibi görünüyor. Pilotlar hali hazırda zaten uçakları otopilotla birlikte kullanıyorlar. Çoğu durumda pilotlar şu anda sadece uçağın kalkışı ve inişi sırasında sürece müdahale ediyor. Ama otopilot sistemi uçakların kalkışı ve inişini de yardımsız gerçekleştirmeyi öğreniyor. Yakında makineler gerçekten tam anlamıyla göğe yükselecek.
Spor karşılaşmalarını yöneten hakemlere de yakında ihtiyaç kalmayacak gibi görünüyor. VAR sistemini zaten biliyoruz. Hakemlere yardımcı olan bu sistemin çok daha gelişmiş bir versiyonunun 2030'a kadar sahalarda insan hakemlerin yerini alacağı tahmin ediliyor. Yakın gelecekte lokantalarda garsonları da görmemeye başlayabiliriz. Aslında şu anda da garsonsuz servisle çalışan yani self-servis sistemler çok yaygınlaşmış durumda. Ama yapay zeka ve robotik teknolojisindeki gelişmeler sözel iletişim gereken servislerde de insana ihtiyaç bırakmayacak noktaya doğru gidiyor. Çeviri yani tercümanlık çok uzun zaman boyunca bilgisayarların üstesinden gelemeyeceği bir iş olarak görülüyordu. Çünkü bilgisayarların bir dili insan gibi anlayıp başka bir dile hatasız bir şekilde çevirme yeteneği kazanamayacakları düşünülüyordu. Yani tercümanlık bilgisayarlar karşısında korunmuş bir meslek gibiydi. Gerçekten de yapay zekanın dil yeteneği çok hızlı gelişmedi. Bu tabloda yapay zekanın yeteneklerinin gelişme hızı görülüyor. Dili anlama yeteneği diğer yapay zeka yeteneklerine göre çok daha yakın zamana kadar yerlerde sürünüyordu. Ama inanılmaz bir hızla gelişti ve şu anda çevirmenlerin işini ellerinden alacak gibi görünüyor. Marketlerdeki kasiyerleri düşünün. Sabahtan akşama kadar rutin bir şekilde otomatikleşmiş davranışlarla ürünleri kasadan geçiriyorlar, ücreti alıp para üstü veriyorlar. Otomatikleşmiş davranışlar ve hesap kitap işleri bilgisayarların en iyi olduğu şey. Şu anda zaten büyük marketlerde ürünleri kendi kendimize alabileceğimiz ödeme noktaları var. Bu sürecin nereye doğru gideceğini görmek çok da zor değil. Yakın gelecekte kasiyerlik diye bir meslek kalmayacağını söyleyebiliriz. Benzer bir durum banka görevlileri için de geçerli. Şu anda pek çok bankacılık işlemini ATM'lerden yapabiliyoruz. İlk ATM'ler 1970'lerde kullanılmaya başlandı. O zamanlar çok sınırlı olan otomasyon hizmet alanları bugün neredeyse bankacılığın her alanını kapsıyor. Bugün bile banka görevlileri aslında neredeyse sadece teknolojiyi kullanamayan insanlara hizmet veriyorlar denilebilir. Yapay zekanın yüz tanıma, konuşma anlama gibi insani özelliklerinin daha da gelişmesiyle bankalarda insanlarla karşılaşmayacağımız günler çok da uzak değil. Aynı kaderin belirli ve kesin prosedürlerin uygulandığı devlet daireleri, acentalar gibi kurumlar ve meslekler içinde beklendiğini söyleyebiliriz. Gelecekte caddelerde kuyumcuları ve mücevherat mağazalarını da göremeyeceğiz. Mücevherat sektörü online dünyaya tamamen adapte olmaya doğru gidiyor. Finansal danışmanlık da yapay zekanın önünde çok fazla dayanamayacak gibi görünüyor. Yatırım tavsiyesi için bir insana duyulan ihtiyaç kolay kolay ortadan kalkmaz diye düşünebilirsiniz. Ama artık yapay zeka ve internet ikilisi bir araya gelince nokta atışı yatırım tavsiyeleri için insan zekasına gerek kalmayacağını şimdiden görebiliyoruz. Karmaşık algoritmalar anlık veriler üzerinden yaptıkları olasılık hesaplamalarıyla kişiye özel yatırım tavsiyesi verebiliyorlar. Finans alanında yapay zeka insan faktörünü şu anda tam olarak gereksiz kılmış değil ama bu çok da uzakta değil gibi görünüyor.
Muhasebecileri düşünün. İşleri sayılarla ve hesap kitapla. Tahmin edin başka kim sayılar ve hesaplar konusunda uzman? Tabii ki bilgisayarlar. Adında bile var zaten. Bilgiyi sayıyorlar, sayısallaştırıyorlar. Muhasebeciler şu anda da zaten kendilerine yardımcı olan çok iyi düzenlenmiş programlarla çalışıyorlar. Ama yapay zeka yakında insan muhasebecilere gerek bırakmayacak bir seviyeye doğru hızla gidiyor. Çok büyük veri setlerini işleyip sonuçları hatasız bir şekilde ortaya koyma konusunda bir bilgisayarla yarışmamız mümkün değil. Robotların gündelik hayatımıza girecek kadar gelişmesi klasik saat tamirciliğinin de sonunu getirecek. Saat tamirciliği mi kaldı diye sorabilirsiniz. Haklısınız. Saatler artık tamire eskisi kadar götürülmüyor. Ama günümüzde azalmış olsa da saat tamirciliği hala yaşayan bir meslek. Fakat bu çok uzun sürmeyecek gibi. Hassas işçilik gerektiren işlerde ustalaşan robot teknolojisi tamircilik mesleğini de tarihin tozlu sayfalarına gönderecek. Bilgi çağının en gözde mesleklerinden biri hangisi diye sorsam, hiç tartışmasız bilgisayar programcılığı ilk sırada yer alır. Programcılık makinelere amaçlarını veren, bilgisayarların bugünlere gelmelerini sağlayan meslek. Ama artık bilgisayarlar kodlama için insanlara muhtaç olmaktan çıkıyor. Artık yapay zekalar kod yazma konusunda gittikçe daha verimli hale geliyor. Bu alanda da insanların bilgisayarlarla rekabet etmeleri imkansız. Gelecekte makineler ihtiyacı olan programları kendileri yapacak. Bir zamanların en gözde mesleği programcılık böylece tarihe karışacak. Web tasarımcılığı için de aynı şeyleri söylemek zorundayız. Bugünkü duruma baktığımızda yakında web sitesi geliştirme işinin tamamen yapay zekalara bırakılacağını söyleyebiliriz. Grafik dizaynında da DALL-E, Midjourney gibi yapay zekalar daha şimdiden insanların işlerini tehdit edebilecek seviyeye geldiler. Şu anda giriş seviyesinde işler çıkarabiliyor olsalar da zamanla yeteneklerinin bizi şok edecek kadar artacağına şüphe yok. Postacılık hizmetleri de etrafımızı saran otomasyondan nasibini alacak. Bir zamanların belki de en güvenilir haberleşme aracı olan mektup çoktan tarihe karıştı. Mektup sözcüğünü artık sadece geleneksel bir araç olarak kullanıldığı zamanlarda duyuyoruz. Devlet başkanları birbirine mektup gönderdi. Falanca ülkenin büyükelçisi Cumhurbaşkanına güven mektubu sundu gibi. Bazı araştırmalar posta hizmetlerinin gelecekte tamamen makine otomasyonu kapsamına alınacağını ortaya koyuyor. Yani gelecekte artık postacı kapımızı bırakın iki defa bir kere bile çalmayacak. Bir firmanın sağlıklı yönetilebilmesi için bir sürü yardımcı işin yerine getirilmesi gerekir. Belgelerin düzenlenmesi, gerektiğinde aranıp bulunması, kontrol edilmesi, toplantı tarihlerinin ayarlanması, mesaj trafiğinin yönetilmesi, uçak biletlerinin alınması, otel rezervasyonlarının yapılması gibi tonlarca işin üstesinden gelen bir sistem olmazsa bir şirketin ayakta kalması mümkün olamaz. Bugüne kadar bütün bu işlerin insan zekası olmadan yapılması imkansızdı. Ama yapay zeka daha şimdiden bu işlerin altından çok kolay kalkacağını gösterdi. Geleceğe gitmeye bile gerek yok. Şu anda birçok şirket not alma, yer ayırtma, toplantı düzenleme, randevu ayarlama gibi işler için ChatGPT gibi yapay zekaları kullanmaya başladı bile.
Avukatları düşünün. Bir avukat dava sürecinde esas olarak ne yapar? Müvekkilini savunmak için kanunlara nüfuz etmesi ve bütün bir literatürü taraması, daha önceki benzer davaları incelemesi, müvekkilinin durumunu çok iyi analiz edebilmesi gerekir. Bütün bunlar tam yapay zekaya göre işler. Büyük veri setlerini, devasa bir literatürü incelemek yapay zekanın en kolay yaptığı şeylerden biri. Hukuksal süreçte varılacak kararları matematiksel bir kesinliğe yaklaştırmak istediğimizde sürece yapay zekayı dahil etmek çok mantıklı, hatta kaçınılmaz görünüyor. Aynı şeyleri hakimlik için de rahatlıkla söyleyebiliriz. Bazı araştırmalar hukuk alanındaki pek çok işin yapay zeka karşısında yok olma tehlikesi altında olduğunu gösteriyor. Pek çok davada verilecek en doğru kararı belirlemek için insana değil, yapay zekaya güveneceğimiz günler çok da uzakta sayılmaz. İnternetin yaygınlaşması ve cep telefonlarının ortaya çıkması zaman içinde en çok hangi sektörü olumsuz etkiledi diye düşünsek, çok fazla düşünmeye gerek kalmadan basılı medya cevabını bulurduk herhalde. Kağıda basılan haber alma araçları, gazeteler, dergiler, almanaklar, rehberler. Dijital teknoloji artık haber kaynaklarını her an elimizin altında tutmamıza olanak sağlıyor. Hem de bu durum yapay zeka ile ilgili de değil. Çok uzun zamandan beri haberleri kağıttan okuyan insanlar gittikçe azalıyor. Bu azalış hızlanarak devam edecek ve bu sektörde yer alan pek çok çalışan başka işler bulmak zorunda kalacak. Tekstil sektörü eskiden insana oldukça bağımlı bir üretim koluydu. Kumaş üretiminin sürekliliğini sağlamak büyük bir iş gücünün istihdam edilmesini gerektiriyordu. Ama otomasyonun karşı konulmaz gelişimi tekstil sektöründe de insana duyulan ihtiyacı minimuma indirmiş durumda. 2050 yılına geldiğimizde robot teknolojisi ve yapay zekanın tekstil fabrikalarını neredeyse tamamen otonom hale getirmesi bekleniyor. Fabrikalardaki üretim montaj bantlarını gözünüzün önüne getirin. Bantın yanı başındaki işçiler gelen parçaların montajını yaparlar ve ürünü bu şekilde bir sonraki aşamaya gönderirler. Parçalardan oluşan neredeyse her ürün bu şekilde bir montaj sürecinden geçer. Özellikle elektronik ürünler, otomobiller, uçaklar, hatta oyuncaklar büyük oranda montaj işçiliğine dayalı ürünler. Montaj işlerinin çoğu aynı işlemin tekrar tekrar yapılmasını içeriyor. Robotlar ve yapay zekaların en iyi yaptıkları şey zaten bu. Tekrarlayan işleri bıkıp usanmadan ve yorulmadan yapmak. Gün geçtikçe montaj işçiliği robotlar tarafından gittikçe daha iyi ve daha hızlı bir şekilde yapılıyor. Bu gidişle 2030 yılına kadar montaj işçiliğinin ortadan kalkacağı düşünülüyor. Teknoloji ve yapay zeka hepimizin hayatına inanılmaz yenilikler, kolaylıklar getiriyor. Bu kolaylıkların çalışma hayatına da yayılması insana duyulan ihtiyacın ortadan kalkması anlamına geliyor. İnsana ihtiyaç duymamak. Geleceğimizi tanımlayan olgu belki de bu olacak. İhtiyaç duyulmamak. Bir insan için en üzücü hislerden biri. İnsanlık içinse en kötü senaryo. Gelecekte görüşmek üzere, hoşça kalın.